Kerim,
Hazal, ne oluyor?
ben artık gerçekten delireceğim ya. Annemle çok kötü kavga ettik.
Ne oluyor? Neden kavga ettiniz?
Ya çünkü annem bana asla güvenmiyor. Benim bir işi başarabileceğime asla inanmıyor. Seninle de mutlu olabileceğimizi düşünmüyor. Ya ben dışarıdan bakıldığında bu kadar değersiz birisi miyim ya?
Saçmalama Hazal. Annen öyle demek istememiştir.
Dedi işte ya, dedi. Sen her şeye gözünü kapatıyorsun, hiçbir şeyi görmüyorsun dedi bana. Ama esas görmeyen kendisi. Yani senin beni ne kadar çok sevdiğini görmüyor mesela.
Hazal aslında çok ters bir zaman biliyorum ama benim sana bir şey söylemem lazım. Bunu daha fazla da içimde tutamayacağım ben.
Yok yok, ben senin ne söyleyeceğini biliyorum.
Nasıl biliyorsun?
Sen bunu nasıl yaptın Kerim ya?
Neyi nasıl yaptın?
Vergi işini diyorum. Aksoyları polise sen şikayet ettin değil mi?
Sen na- nasıl?
Ben her şeyi anladım. Yani ben çok üzüldüm diye sen böyle bir şey yaptın biliyorum. Yani ilk başta duygularını belli etmiyorsun diye üzülüyordum ama artık eminim. Çok teşekkür ederim hayatım. Bunu ömrüm boyunca unutmayacağım.
Sen nasıl öğrendin bunu?
Tahmin ettim. Ya bir de o gün Duru'ların evinin orada görünce seni çok sinirlenmiştim. Özür dilerim, affet beni olur mu?
Hazal ama...
Keşke, keşke annem de görebilse. Annem işte bunu anlamıyor. Senin sevgin o kadar derin ki.
Benim yerim hiçbir yer değil. Yani bazen bu dünya bile bana dar geliyor. Tek değişmeyen şey ne biliyor musun? Sana bakarken gördüğüm o küçük masum kız çocuğu. Hani fotoğraflara bakıp beni hatırladığını söyledin ya. Ben seni hiç unutmadım.
Duru Kerim'e mi aşık?
Ne olacak aşık anne? Ağlamasın diye benim elimden alıp ona mı vereceksin? Kıyamıyorsun ya ona.
Kerim. Kerim. Oğlum.
Ne var anne?
Oğlum bu ne hal? Sen içmeye de mi başladın?
Anne ne olur rahat bırak beni.
Yavrum Amerika'da mı alıştın sen içkiye?
Anne ben artık bittim. Ben sondayım. Ya benim çıkışım yok.
Oğlum nasıl sözler bunlar?
Hazal'dan ayrılmak istiyorum. Söyleyemiyorum. Duru'yla belki bir ihtimalimiz olabilir. Ona koşamıyorum.
Yavrum, yavrum sus tövbe de. Yavrum siz nişanlısınız. Şuradan iki hane kaldı. Babam bunları bir duyarsa.
Duyarsa duysun anne, duyarsa duysun. Ben kafayı yiyeceğim artık ben. Ben kafayı yiyeceğim anne artık. Ben pislikmiş gibi hissediyorum ben. Ben artık.
Annem yapma.
Yeter, yeter.
Yapma yavrum.
Yeter anne, ben var ya kızını kandırıyormuş gibi hissediyorum ben. Allah benim, Allah benim. Ben kafayı yiyeceğim. Annem ne duyacak daha ya? Ne duyacak?
Yavrum. Yavrum yapma.
Ben pisliğim, pisliğin teki annem.
Yapma oğlum. Annem söyleme böyle yavrum, söyleme böyle. Allah'ım içine ferahlık versin anne. Yavrum yapma annem, yapma.
Aptalın tekiyim ben.
Allah'ım içine ferahlık versin yavrum. <laughs> Yavrum yapma.